Genelge veriyorum. Sen de onları yapıyorsun. Diyorum ki 7500 saati doldurman lazım uçakta. Diğer türlü olmaz. 7500 saat sınır baremi var. O sınırı doldurana kadar sen kaptanın verdiği tüm briefinglere sadık kalman lazım. Uçakta tüm şey kaptan. Belki öyle. Belli saat yani. Tabii. Zaten Amerika'da 15 saat 16 saat. Ya, pazar günü sabah haberleştik. Kalkamadım ki. Aynı sizin gibi iki tane vardı. Aynı sizin gibi. Bir tane sen kameraya çekiyorsun. Bu da atlıyor işte böyle. Elinde şey böyle. Suyun.
Yağış olmadığından kuraklık. Su seviyesi çok %80 düştüğünden dolayı barajda su olmadı. Balıklar ölüyor.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Mustafa Değerli, Sarıoğlan Sulama Birliği Birlik Müdürü. Yaklaşık 14 yıldır Birlik Müdürlüğü yapıyorum. Ziraat mühendisiyim.
Evet. Saygılı müdürüm, şu an arkamızda Sarıoğlan Barajı var.
Evet.
Ve bu baraj şu an için son yılın kuraklığı nedeniyle kurumaya başladı. Şu an için su seviyesi nedir? Tehlike var mı? Neler söylersiniz?
Barajımızda tarımsal sulama için yapılan su tamamen bitti. Son %20'lik bölümü kullanılamaz, ölü hacim olarak nitelendirilir bu barajlarda. O da barajdaki canlı yaşamı için. Hatta canlı yaşamını da artık etkileyecek seviyeye düştü. Balık ölümleri de başladı.
Barajımızda tarımsal sulama tamamen durdu. Şu anda sulama yok Sarıoğlan bölgesinde. Kuraklığa karşı zaten aşırı kırılgan bir bölgede olduğumuzdan bu yılda %45 seviyelerinde ancak barajımız dolabildi. Ve çok erken sularımız çekildi. Şu anda su veremiyoruz. Ve çiftçinin burada bir mağduriyeti var. Burada ürünler de artık kurumaya yüz tuttu. Sıkıntı var yani. Artık burada belki trajikomik vatandaş Karadeniz'deki sellere baktıkça bize de keşke sel gelse diyecek seviyelere geldik. Çünkü burada kuraklık çok sert şekilde yaşanıyor. Yani artık bu küresel ısınmadır mutlaka. Küresel ısınmanın da etkileri vardır. Yani burada şimdi bu kuraklık ekonomik olarak da çok etkiliyor vatandaşı. Burada şeker pancarı bitkisi yoğun şekilde ekiliyor. Şeker pancarı da yani su olmazsa olmazı sudur. Burada su olmadıktan sonra kesin yetiştirilemez. Yukarıda Kesdoğan çayından bizim asıl baraj besleme kaynağımız. Kesdoğan çayında da yaşanan çok büyük düşüş var. Debide çok büyük düşüş var. Çok büyük azalış var. Buradaki sıkıntının sebebi de bu aslında. Bir de yani ister istemez o bölgede nüfus da artışı yaşanıyor. Orada da tarım yapılıyor. Bir sürü 3-4 tane köyden geçiyor. Kaynak da azaldığında artık bu baraja da yetersiz geliyor.